Evet arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Bu videomuzda sizlere daikin kombi resetleme işlemi nasıl yapılır? Herhangi bir ekranda hata gördüğünüzde, herhangi bir uyarı verdiğinde resetleme işlemini yapıyoruz arkadaşlar genellikle ve bazıları bilmiyor. Çok basit bir şekilde görmüş olduğunuz gibi kombimizin şurada bir tane işaret var. Ok işareti. Dönemeçli bir ok işareti. Bunu arkadaşlar basılı tutmuyorsunuz. Sadece bir kez basıyorsunuz ve bu işaret geliyor 3 tane tire şeklinde. Ve sonrasında kombimiz kendini resetlemiş oluyor. Herhangi bir arıza uyarısında, herhangi bir farklı uyarıları da önce bir resetleme yapın. Sonrasında tekrar arıza uyarı kodu veriyorsa müşteri hizmetlerini veya yetkili servisi arayabilirsiniz. Ama ilk etapta bu resetleme işlemini yapabilirsiniz. Sadece basılı tutuyoruz. Basılı tutmuyoruz. Basıp bırakıyoruz. Bu şekilde resetleniyor kombimiz.